Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Tek maç analiz kanalıma. Bugün arkadaşlar bu videomda e, M S bir buçuk gol üstü taktiğini göstereceğim. Hangi maçlarda bir buçuk gol üstü bulabiliriz? Hangi maçta bir buçuk gol üstü biter? Oranlar üzerinden göstereceğim. Oranlar bizlere ne söylüyor? E, hangi maçlar bir buçuk gol üstü bitebilir? Onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk yarı bir sıfır bitmiş. Canlı bir maç. Gaziantep Başakşehir maçı. E, burada iki, bakacağımız yer iki buçuk gol altı arkadaşlar. bir elli beş üstü olması lazım. Burada bir elli altı biraz riskli ama bir buçuk gol üstü gelecektir. bir buçuk gol üstü nettir arkadaşlar bu maçta. bir yirmi yedide oranı var arkadaşlar. Bu şekilde bu maçları bulabilirsiniz. Mesela Göztepe e, Hatay arkadaşlar. Bu maçta da bir buçuk gol üstü nettir. altı bir yetmiş dört, bir yirmi genelde geliyor arkadaşlar. Alınabilir arkadaşlar maçlar. Kayseri Galatasaray maçı mesela e, altı bir seksen bir, bir on sekiz arkadaşlar. bir buçuk gol üstü bu maçta da nettir. Bu şekilde bulunabilir arkadaşlar maçlar. Oynanmış maçlara bakalım mesela Altay maçı arkadaşlar. Bu da biten bir maç. bir yetmiş beş bakın iki buçuk gol altı, e, bir buçuk gol üstü bir yirmi nettir arkadaşlar. bir yirmi orandan e, bir buçuk gol üstü M S bir buçuk gol üstü bitiyor arkadaşlar. Bakın iki buçuk gol altı, iki on iki, bir buçuk gol üstü nettir. bir on iki orandan bitiyor arkadaşlar. Bu şekilde maçları bulup oynayabilirsiniz. Bunun maçı mesela ilk yarı sıfır bitmiş. En son maçlarına bakabilirsiniz arkadaşlar. En son maçı iki gol olmuş. üç gol. Dersiniz ki bir buçuk gol üstü olabilir. Bakın taktiğimize de uyuyor. altı bir yetmiş beş, bir elli beşin üstünde ve bir buçuk gol üstü bir yirmi nettir arkadaşlar geliyor. Atalanta Inter karşılaşması, bu da altı bir seksen beş üstü, bir buçuk gol üstü nettir, bir on yedi oranda geliyor arkadaşlar. Böyle maçları bulup çok rahat bir şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. dört tane beş tane maç koysanız bakın dört tane beş tane maç koysanız böyle e, elli liranız bastan yüz liranız varsa kasa elli lira basıp elli lirayla <clears throat> kasanızı bu şekilde toplayıp kazanabilirsiniz arkadaşlar. Çok da güzel paralar kırarsınız. Ee, bu maçlar, bu taktik çoğu maçta geliyor, çalışıyor arkadaşlar. Yani taktik demeyelim de oranlar üzerinden oranlar bize ne anlatıyor <clears throat> onu gösteren bir e, arkadaşlar taktiktir bu. Gösteren bir taktik. Bu şekilde çok da güzel kazanç sağlarsınız arkadaşlar. Yani bu işte e, bu oranlarda e, bu taktikte çok güzel paralar bakın görün. E, her şeyde yani çok güzel deli paralar götürürsünüz. Bazen e, şikeli maçlara bulaştığınızda gelmeyebiliyor arkadaşlar ama nettir arkadaşlar. Net olan bir şey var. E, bu taktik yani çoğunlukla ben kaydettim ve bakın barajında bir elli beş, e, bir yirmi üç çok da güzel oranı var.
bir buçuk gol üstü geliyor arkadaşlar. Yani genelde böyle maçları üç tane maç koysanız elli lira dediğimizde yüz liranız kazanız varsa elli liraya çok güzel bir şekilde kazanızı katlarsınız arkadaşlar. Bu şekilde gitmeye çalışın canlı bahislerde. Dediğim iki maçta da zaten akşamki maçlar canlı bir şekilde e, Altay, e, Hatayspor ve Kayseri Gaziantep'te bir buçuk gol üstü bekliyorum bu maçta. Yani bazen olmayabilir ama olacak e, diye bir şeydi kaydı yok. Tabii ki bu taktik iddaa işi de her şey e, yüzde yüz diye bir şey yok ama benim işlediğim, benim çalıştığım, kaç günden üzerine çalıştığım bir taktik. Çok da iyi paralar aldım. bir buçuk gol üstünden çok da güzel arkadaşlar. Hiç beklemiyorum. İlk yarıdan da bazen gelebiliyor bir buçuk gol üstü. Bazı maçlar hızlı başlayınca çok da güzel oluyor. Bu şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sizler de maçları bulup tek tek değerlendirebilirsiniz kardeşlerim. Bugünün tahminlerini zaten e, verdik. Yarının maç tahminleri de gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. E, tekrardan söylüyorum. M S bir buçuk üstü taktiği bu şekilde çok da güzel bir taktik. Değerlendirebilirsiniz. Gördükçe maçları e, istek ve arkadaşlar bir buçuk gol üstü oranı canlı şekilde yakalarsanız daha da güzel olur. Katmerli bir şekilde yakalarsanız çok da güzel olur. Taktik videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videonun altını durdurup bir like atarsanız çok sevinirim kardeşlerim. Kanalımıza da abone olmayan kardeşlerimizi kanalımıza bekliyorum. Videoyu izleyen arkadaşım, kardeşim kanalımıza abone olmadan gitme, pişman olmazsın, emin ol. Bir aydır yatan maçımız yok. Ee, kazanmaya, kazandırmaya devam. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.